Tralalelli tralala. Porco brakalla. Allahu Ekber.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Allahu Ekber, ne oluyor, nereye gideceğim? İ C Games ekranlarına hoş geldiniz. Bugün Tralalero Tralala adlı bir oyunla sizin karşınızdayım. Bir meme bizi kovalayacak. Felipe'nin zıkkımına benziyor. Siz videoyu benim kanala abone olun ki ben hızlıca oyuna geçeceğim. Tralalero Tralala. Hadi let's go <laughs> kendisini. He. Porkalla gel.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Heh. Şu an tanımışsınızdır kim olduğunu. Tralalero Tralala. İlk seviyemizi de böylelikle almış bulunduk. Devam edelim. Allah. İkinci seviyemizi de aldık. Bu ne mimi hiç bilmiyorum ama
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
oyununu çekiyorum. Sonuçta Felipe'nin zıkkımını seversiniz. Turuncu Eşek adlı editör bozuntusu.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Şu an kesinlikle o mimi hatırlamışsınızdır. Turuncu Eşek isimli editör bozuntusu geliyor oyuna.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Yakalanmayacağım bu sefer, inanıyorum kendime.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Trallallero trallallà, porco Dio e trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ya öyle alırsınız ya. Ben anlamadım ki bu köpek balığı neden üç bacaklı? Neyse, sorgulama. Bir de ayakkabı giymiş.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Senin karada ne işin var? Yapma. Ben ondan nasıl geçeceğim?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Yapma.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Aşağısı sevimi aldı gibi. Doğru muyum? Oh be. Şunun son saniye yeşil olduğunu gördüm. Bir parçam düştü. Nice. Devam edelim. Bir parçam düştü gördüm.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Yoksa var ya finallara yemiştim. Onu kim nasıl öyle oynayıp baga soktu ya? Geliyor, ben ne yapayım?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Sürekli tralala tralala duymak rahatsız ediyor ama yapacak bir şey yok.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Bir tık sıkıntıya düşmüş bizim arkadaşlar. Tralala tralala. Yaklaşmış ya. Aa.
Trallallero tra...
Sıra devam ediyoruz. Bu yerleri Felipe'nin zıkkımından biliyorum ama aşırı hakim olduğum söylenemez. Bu ne? Tralala tralala. Tralala tralala. Allahu Ekber.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Tamam, anladık. Evet, neymiş? Tralala tralala.
Save, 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 save. Save yok, save yok mu? Tralala tralala yapıyorlar bana. Buradan gideceğim. Ee, ana.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Korktum korktum. Bir an çıktı ya, korktum ben de insanım sonuçta. <laughs> Tralala tralala.
Trallallà, porco Dio e porco Allah.
Sevimi alayım, kurban olayım ben o sevi. Ay. Tralala tralala. Ya buradan git diyorsun da yok olmayı mı çözeyim? Nereye gideyim?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Tralala tralala. Çok güzel anlatıyorsunuz. Ben anlamıyorum, evet.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco.
Biri ölüyor da ölen kim acaba? Merak etmedim değil. Bir saniye şunu kapatalım. Allah korusun telif melifi yeriz. Tralala tralala. He. Burada yol var.
Trallallà, porco Dio e porco Allah.
Burada yol var. Ben buradan gideceğim.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
İnşallah bir şey olmaz ya.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Evet, iyiyiz. Yapıyoruz bu işi. Ee, he, orada yol var, dur. Yok yok. Ben seni istemiyorum. Ben olmak seni istememek. Tralala tralala. Yeah, yeah. Aç kapıyı, aç kapıyı, bezirgen başı. Aç kapıyı, bezirgen başı. Bu arada video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Çünkü tralala tralala anladınız siz. Burada da seviyemize bir gerildim, etrafa bakmak istedim de nereden gideceğim ki? Anam turunculu eşek gelmiş. Turunculu eşeğe merhaba diyelim. Şimdi devam edelim. Neden? Kendisi Angus Türk'te anlamaz. Tralalala tralala. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ne oluyor? Nereye gideceğim? Hı, tamam. O, o görünmez duvar çok iyi olmuş. Az önce buradaydın lan. Tralala tralala. Nereye gittin? Ha? Tralala tralala. Nereye gittin oğlum? Ha geçmiş o. Ha ben canımla cebelleşirken yerden bitme geçmiş gitmiş. Tralala tralala. Bakayım tralala tralala. Porkoduna porkodun. Şimdi buradan geçir. Aa, kırılmadı. Ben şok kırılmadı. Kırılıyor muydu bunlar? Kırılabiliyorlar mıydı? Ben bilmiyorum.
Kırılıyorlarsa da inşallah editörüm düşer, ben düşmeyeyim de. Yeah, Chapter üçe doğru yola çıkıyoruz. Chapter üç ile son sürat yarışmamıza devam ediyoruz. Şaka şaka, yarışma değil ya, bildiğiniz düz oyun oynuyorum yani, başka bir şey yok. Şimdi bir tane de tralala tralala faciamız var. Ya sizin karada ne işiniz var kral?
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Tralala. Porkala. Ne mimisin ya? Git ya. Şey mimini yapıyor. Tövbe tövbe. Tralala tralala. Porkodina porkona.
Trallallero, trallallà, porco Allah.
Bak oğlum. Beni delirtmeyin. Biri öldü. Dur bir dakika. Ölen kim? Ölen kim? Gençler, biri öldü ve sanırım benim editörüm. Zaten çalışmıyor. Hep yatıyor.
Trallallero, trallallà, porco Dio e
Bir tık iyi oldu. Bak bak hareketlere bak. Gerçek hayatta gıcı geliyor ki ben oyunda da öyle. Bak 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 bak. Bir yerde sırf işime yararsın diye getiriyorum seni. Anlamadığın bir chapter olur. Felipe'nin zıkkımının ustasısın. Bir işe yararsın. Yürü. Yürü.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Hayatımın hatası. Yürü tralala tralala. Bak bak hala hareket edemiyor. Gerçek hayatta da bile hareket edemiyor. Şimdi gençler.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Yorumumuza devam ederken alttaki e, köpek balıklarını aldırış etmiyoruz. Bu neyin mimi hiçbir fikrim yok. Bu arada mimleri seviyorsanız mim Allahu Ekber. Mim e, oyunumuz var. Çekmiştik. O oyunu da izleyebilirsiniz. Neredeyse güncel tüm mimler var sanırım. Editörüm bana öyle söylemişti.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Tralala tralala. Porkala. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah. Porco Dio e porco
Güncel olarak dinlemiş olmuş.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Sana ne oldu? Sen nereye götürdün? Allahu Ekber. Ya.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Geçeceğim, geçeceğim. Dur şimdi geçeceğim. Beni bir bırak. Ben koşarak gideyim.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ya.
Trallallero, trallallà, porco Dio e porco Allah.
Bir ölmemeye çalış hadi be.
Hadi be.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ee?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ee? Doğru yol bu değil mi?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, porco Dio e porco Allah.
Ben niye ölüyorum ya? Dur. Bir şey mi dedi bana? Yo. Kusur kimde oğlum? Diğer yola mı gidecektim acaba?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ben niye ölüyorum ya? Ee?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ha.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Evet, editörümü bu yüzden katlanı buraya kadar getirmiştim. Çünkü gördüğünüz gibi bakalım işe yarıyor mu? İşe yarıyorsa son boşluktan aşağı atla diyor. Atlayacağım. Editörümü ee, katlanma seviyem budur.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Nereden atlayacağım? Nereden?
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Bak her atladığım yere de bakıyorum ha. Hayır, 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 hayır.
Trallallero trallallà, Dio e porco Allah.
Başardım, başardım. Çok gıcık alıyorum sana, hadi yürü. Zıpla zıpla, üçüncü yerde kendini serbest bırak. Konuşma, yürü.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Sen kurban olayım. Niye bu yol pis kaka mı? Niye oradan gitmedin? İnat diyeyim, ben buradan gideceğim. Tralalala tralala, porkodina porkola.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
<laughs> Allah'ım, Allah'ım bu kadar önemli bir oyun, Allah'ım. Tralalala geliyor.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Birini boğdular. Kim diyor? Birini boğdular, ben duydum. Böyle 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 okları takip ediyorum.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, Dio e porco Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Porkola. Hayda. Çok daha iyiyimdir bunda, maşallahım vardır. Ya ne oluyor oğlum? Hey. Hani gelem
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, porco Dio e porco Allah.
Hani gelemiyordu bu tarafa, ne oldu be? Hani hay ben bu dünyanın ya. Hadi. Hadi Leto. Hadi. Seviye al.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Hayda. Heh, geçersin.
Trallallero trallallà, porco trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Bir tık zor geçerim ben burayı, onu söyleyeyim. Allah. Ya.
Trallallero trallallà, trallallero, porco Dio e porco Allah, porco Dio e porco Allah.
Buranın nasıl geçileceğini bilen varsa hiç söylemesin. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Ne oldu? Artistik yapıyordunuz. He? Ha. Bir de ölürüm burada var ya.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Save güvenliktir. Save her şeydir. Her oyunda mutlaka save'inizi alınız. Devam edelim.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah, porco Allah.
Chapter dört. Evet. Spor ayakkabısı giymiş köpek balığı adlı oyunumuzda Tralalali tralala olacak bence videonun ismi. Hmm. Ne bu? Hayda. Ha.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ani çıkıyor, ani. Ani çıkmasa no problema.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
İnanıyorum, yolumu bulacağım ben. Hmm. Okların peşinden gidiyorum. Başardım. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hayda. Sıkışmış bu arkadaşlar sanırım. Yo, havada duruyorlar. Kaç numara giriyor? Şimdi bunu seç bir daha. Oradan, ortadan gidelim. Evet. Heh.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Ortası hoş yerlere çıkmadı.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
En iyisi buradan gitmek o zaman. Başka yolu yok. Hmm. Yok yok.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Hay hay böyle hayata hay.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Bu sefer yapacağız. Son chapter'a kendimizi atacağız. Sanırım oyun beş chapter'dan oluşuyor.
Yok yok buna hayır inanıyorum ben.
Trallallero trallallà, porco Dio trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Hayır ya. Ya. Bu ne? Bu da Felipe'nin zıkkımı mı? Of ya. Bu Felipe'nin zıkkımları beni çok aşıyor ya. Yavrum evladım sen yapabileceğim mi? Heh. Aferin lan. Sen büyüyünce adam olacaksın ha. Yürü. Yürü. Koş. Ay, buradan mı gideceğiz? Doğru inşallah biliyorum var ya, bilmiyorsan sıkıntı çıkartırım sana. Vallahi biliyorum. Aferin lan sana. Ben on saat bulamadım da beş yüz kere falan öldürdüm. Burayı bilmiyor gibi. Yavrum evladım buraları bilmiyor musun?
Trallallero trallallà, trallallero porco Dio e porco Allah, porco Dio e porco Allah.
Şimdi burayı ben nah yapacağım.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Tamam, soldan direkt gidemiyorsun, yol yok.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Çok öldüm ama elimden gelecek bir şey. O çocuk gitmiş hayatta kaldığına göre. Bak buradan gidilmiyor, direkt ölüyoruz. Buradan demin o çocuklar gittim. Öldüm. Heh, heh, galiba galiba. Yes be. Onu yeme bunu ye, bunu yemezsen onu ye. Bir şey diyeceğim, son chapter'a gidemiyoruz mu? Aa, daha son chapter yapmadınız mı? Görüyor musun, son chapter yapmamışlar, daha geçiş olmuyor. Neyse, o zaman son chapter gelince oyuna bir daha bakarız. Şimdilik video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın.